Neyse. Aa, ne haber?
Evet. Bugünkü bahçemizin videosu.
Lup lup lup.
Daha önce küçük olarak hallerini yüklemiştim. Şu an mısırlarımız büyüdü. Salatalarımız vermeye başladı. Bundan sonra domateslerimiz çiçek açtı. Bunlar domatesler ata tohumu arkadaşlar. Ondan sonra burada mor lahanalar var.
Aa, selam mısırcı.
Burada nazende fasulyeler var.
Kanka bu arada sen büyüyünce mısır yapacaksın ya.
Burada salçalık domates.
Ben uzayacağım mı?
Burada yine biberlerimiz var. Burada sırık fasulyelerimiz var.
Neyse. Aha mısır kanka.
Bu mısırlar da arkadaşlar geçen yıl tarlada unuttuğumuz mısırları sürdürdükten sonra tekrar çıktılar. Şurada 2 adet kabağımız var.
Aa, kabak var. Siz kabak yapacağız mı?
Ondan sonra şuraya küçük bir zeytin diktim ben. Tuttu, tuttu bakalım, geçen yıl ektim.
Doğru anladım ben de değilim. Sen
Ondan sonra burada normal bal kabağımız var.
kabak kabağı.
Şurada karpuz var olursa. Şu an küçük ama olursa. Şurada da var. Burada kabağımız büyümüş. Yine burada fazla olan domatesleri ektik. Fazla olan çimleri değerlendirdik bu şekilde.
Ya bitirdin mi hepsini?
Bu şekilde kabaklarımız var yine görüyorsunuz. Biberlerimiz var. Yani bu şekilde bahçemiz. Şurada yine tek tek sağdan soldan çıkan mısırlar var tarlanın içinde. Bunları hiçbir şekilde biz ekmedik. Bunlar geçen yıldan kalan ve kendi kendine çimlenen şeyler arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada da arılarımız var. Kovanlarımız. Hani biz arı kovanlarımızın önünde gönül rahatlığıyla bahçe işlerini de yapabiliyoruz. Bizim tarlamız burası arkadaşlar. Görüyorsunuz şu şekilde. Hem bahçe olarak kullanıyoruz, hem tarla olarak, hem de arılık olarak kullanıyoruz. Herkese iyi akşamlar.